Olumlu davranış geliştirmede kullandığımız ikinci teknik ise ortam hazırlamaktır. Çocuğun istenen davranışı yapabilmesi için ailenin çocuğa uygun bir ortam hazırlaması gerçekten çok önemli. Sizlere başımdan geçen bir olay anlatmak istiyorum. Anne okulu eğitimi veriyorum. Bir annemiz üç yaşındaki çocuğunu bırakacağı kimse olmadığı için eğitime çocuğu ile beraber geliyor. Eğitim yaklaşık iki saat sürdüğünden dolayı da çocuk bir türlü durmuyor. Eğitim verdiğim ortamda ne kadar kalem, kağıt ne varsa dağıtıyor. Tabii ben bu çocuğun neden böyle davrandığını çok iyi biliyorum ama annenin farkına varmasını istiyorum. Konularımıza başladık. üç oturum geçti. Ama her hafta aynı şekilde çocuk devam ediyor. Çocuk yerinde durmuyor, etrafına ne varsa dağıtıyor. Anne okulundaki diğer katılımcılar ise bu durumdan son derece rahatsız olmalıdır ki kendi aralarında şunları söylüyor. Ya çocuğu bırakacak kimsen yoksa niye geliyorsun eğitime, gelme diyorlar. Dördüncü oturum ise çocuklarda olumlu davranış geliştirme teknikleri. Tam da çocuğun problemini çözecek konu. Anneler ile biraz sohbet ettikten sonra konu ile ilgili konuşmaya başladık. Ve annelere hitaben dedim ki ne? Sevgili anneler, diyelim ki bir eğitime katılıyorsunuz. Çocuğunuzu bırakacak kimse yok. Yanınızda da getirmek zorundasınız. Çocuk ise eğitimlerde hiç durmuyor. Etrafında ne var ne yok karıştırıyor. Çocuğun bu durumunu ortaya çıkmadan önce ona nasıl bir ortam hazırlamalıyız ki ne? Bu sorunu tamamen ortadan kaldıralım. Tabii annelerin yüzünde mahcup bir tebessüm, ufaktan gülüşmeler. Hocam dediler, aşk olsun, bizi utandırdınız. Ve annelerden şunu istedim. Artık düşüncelerinizi söyleyebilir misiniz? Bakın burada bir çocuğumuz var. Üç haftadan beri geliyor çocuğumuz. Ve ne var ne yok karalıyor, yıkıyor, yırtıyor. Gelin bu çocuğumuza dedim hep beraber bir çözüm bulalım. Annelerden biri, hocam dedi ben evden gelirken ona oyuncaklar getiririm. Dedim güzel bir fikir. Başka bir annemiz, ya sevdiği yemekler yapalım, pastalar yapalım çocuğumuza dedi. Dedim harika bir fikir. Ve en son yine annelerimizden bir tanesi, hocam dedi eğitim alanımız geniş, ona bir yer ayarlayalım, bir halı serelim, oyuncaklar bırakalım ve orada zaman geçmesini sağlayalım dedi. Ve gerçekten orada annelerimizi alkışladım.
Çünkü gerçekten annelerimiz orada çocuğun o olumsuz davranışını ortadan kaldıracak çözümleri bulmuşlardı. Ondan sonraki haftalarda o tatlı çocuğumuz annesiyle beraber yine geldi ama bize hiç müdahale etmeden kendi başına eğitim bitene kadar oyunlar oynadı, etkinlikler yaptı. İşte sevgili anne babalar, unutmayalım. Çocuğun elinden sizler bir şey alıyorsanız yerine muhakkak bir şeyler koymanız gerekiyor. Özellikle bugünlerde pandemiden dolayı çocuklar uzaktan eğitim yoluyla eğitimler alıyorlar. Genelde büyük kardeşler uzaktan eğitimle ders dinlerken bazen küçük kardeşler de onların ders çalışmalarına engel oluyorlar ve başlıyorlar tartışmalara. Anne, kızım abini rahat bırak, ders dinliyor. Diğer taraftan abi, anne al şu kızını yanımdan, ders odaklanamıyorum ben bir türlü, bak sınavım var. Öğretmen ise diğer taraftan, çocuklar ses oluyor, kardeşlerinizi lütfen dışarıya çıkartın, yoksa sesinizi kapatmak zorunda kalacağım diye. Peki bu duyguları yaşamadan sorunu nasıl çözebiliriz? İşte burası çok önemli gerçekten bizim açımızdan. Pandemi süreciyle beraber uzaktan eğitim artık kaçınılmaz oldu. Bazı evlerimizde aynı anda çocuklarımız farklı farklı derslere girebiliyorlar. Küçük kardeşler de bunu merak ediyor. Nasıl bir eğitim alıyorlar? Orada hangi görüntüleri var? Konuşmaları nasıl? Çünkü merak onların doğasında olan bir şey. Küçük kardeşe özel ne yapabiliriz? Şunları yapabiliriz. Mutfakta size yardım edebilir. Resim, boyama, sizinle beraber kurabiyeler yapabilir. Yeter ki çocuğa uygun bir ortam ne yapalım bizler? Hazırlamış olalım. Olumlu davranış geliştirmede kullandığımız üçüncü teknik ise kural koymak ve sınırları belirlemektir. Her evin bir düzeni vardır. Bu düzen içinde ev ortamında yapılması gereken veya benimsenmeyen davranışlar belirtilmiştir. Çocuk aile içerisinde kuralın olduğunu öğrenmediyse ihtimaldir ki ne okulda, komşuda, alışverişte problemler yaşayacaktır. Çünkü kurallar bizim sosyal hayatımızı düzenleyen etkenlerden biridir. Çocuk yetiştirmenin önemli noktalarından biri de çocuklara sınırları koymak ve kuralları öğretmektir. Şimdi sizlere hayattan bir örnek anlatmak istiyorum. Bir gün anne öğle yemeklerinden sonra kızı Ela'nın dinlenmesini ister ve bu kuralı da Ela'ya açıklayarak koymuştur. Bir gün Ela dinlenmek istemez. Anne ben bugün dinlenmek istemiyorum. Hayır dinleneceksin kızım. Ben dişlerimi bitireceğim. Görmüyor musun evin halini? Anne ne olur ya, yalvarıyorum. En sevdiğim çizgi film ama başlayacak birazdan. Hayır dedim, doğru olana gidiyorsun ve dinleniyorsun. Kuralımızı da biliyorsun. Ya anneciğim bir defalık izin versen ne olur, ne olur anneciğim der ve Ela ağlamaya başlar. Anne Peki peki şimdi ben senin ağlamanı çekemem ya. Onca işim var. Yemek yetiştireceğim, diğer işleri yapacağım. Hadi bakalım git çizgi filmini izle. Bu seferlik dinlenme bakalım der. Şimdi bizler kuralları niye koyuyoruz? Neden sınırlar çiziyoruz çocuklarımıza? Çocuklarımızın gelişimi için. Ve evden dışarıya çıktığımızda çocuklar kurallar ve sınırlar çerçevesinde yetişecektir. Diğer türlü bu dünya çocuklar için gerçekten korkutucu bir hale gelebilir. Peki annenin yapmış olduğu davranış nedir burada? Evet, Ela'nın dinlenmesini istemesi güzel bir davranış. Ve bunu Ela'ya açıklaması o da güzel bir davranış. Çünkü Ela'ya gerekçesini açıklamış anne kuralı koyarken sağlıklı bir şekilde büyümesi için Ela'nın dinlenmesi lazım yemeklerden sonra. Ama bu kadar güzelliğin yanında anne uygulama noktasında problemler yaşamış değil mi? Mesela düşünelim. Şimdi Ela ne öğretti annesi aslında? Ela'ya şunu öğretti. Ela bundan sonraki süreçte şunu düşünecektir. Annem benden bazı şeyleri istese de, bazı kuralları bana koysa da benim bunları yapmama gerek yok. Kurallara uymadığım zaman çünkü bana hiçbir şey söylemiyor. Demek ki kurallara uymam benim şart değil. Yeteri kadar ısrar edersem, ağlarsam, annemin üstüne gidersem annem sonunda benim istediklerimi yapıyor diye düşünecek değil mi? Bakın aslında bizler işte Ela'ya iyi şeyler öğretelim derken aslında ağlamasını öğretiyoruz. Anneyle inatlaşmasını öğretiyoruz. Israr etmesini öğretiyoruz. Kuralların bazen çiğnenebileceğini öğretmiş oluyoruz. İşte sevgili anne ve babalar, kuralları koyarken ve uygulanmasında bizim dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli olan burada kuralların ne olduğundan ziyade uygulanması ve ailede kural kavramının olmasıdır. Peki hocam aile içinde kuralları belirlerken nelere dikkat etmeliyiz? Tabii ki de bir anayasa gibi olmamalı kurallar. Kurallar kısa, açık ve net olmalı. Ve kurallardan herkes haberdar olmalı. Yani anne ve baba kendi aralarında karar almışlar ve çocukların kurallardan haberleri yok. Böyle bir davranış uygun bir davranış olmayacaktır. Herkesi haberdar etmeliyiz kurallarla ilgili. Üçüncü, kurallar yol gösterici olmalıdır. Bir örnek verecek olursak, çocuklar evde top oynamak yok. Buradan kesip atıyorsak yanlış cümle olur. Doğrusunu ne yapmamız lazım hocam? Evde top oynayamazsınız ama çocuklar dışarıda oynayabilirsiniz. Bakın ne yaptık biz burada? Çocuklara yol göstermiş olduk. Ve dördüncüsü, kurallar mantıklı ve uygulanabilir olmalıdır. Genelde anne ve babaların çocuklarına söylemiş olduğu bazı kurallar var. Derler ki ne? Başkalarının yanında ağlamayacaksın.
Büyüklerin yanında asla konuşmayacaksın. Ya bu kuralları düşündüğümüz zaman hem uygulanabilir değil, hem mantıklı değil ve çocuğun gelişimi açısından da hiçbir katkısı olmadığını zaten uygulayınca göreceksiniz. Ve sonuncu kuralımız, kurallar çocuğun yaşına uygun olmalıdır. üç yaşındaki çocuktan mesela odasını düzenli tutmasını, kendi başına devamlı banyo yapmasını, tuvalete gittiği zaman bütün ihtiyaçlarını tamamen bağımsız bir şekilde karşılamasını beklemeyebiliriz bazen. Bu sebepten dolayıdır ki çocukların yaşlarına uygun kurallar koymak onların gelişimi açısından oldukça önemlidir. Evet, olumlu davranış geliştirmede kullandığımız dördüncü teknik ise tutarlı davranmak ve örnek olmak. Çocuklar çok iyi gözlemcidirler. Sizin evde ne yaptığınızı, neler söylediğinizi, hangi davranışa ne gibi tepkiler verdiğinizi çok iyi bilirler. Bu sebepten dolayı anne ve babanın davranışlarında tutarsızlık var ise annenin izin vereceği düşündükleri şeyleri anneye, babanın izin vereceği düşündükleri şeyleri ise babalarına sorabilirler. Bu sebeple anne ve baba davranışlarında muhakkak tutarlı olmalıdır. Yoksa biz farkında dahi olmadan çocukların bizi kukla gibi kullandıklarına şahit olmak durumunda kalabiliriz. Çocuktan yapmasını beklediğimiz davranışları yapmanız, çocuğa örnek olmanız gerçekten işimizi kolaylaştıracaktır. Çünkü anne çocuğun yemek seçmesini istemiyorsa anne de yemek seçmemelidir. Çocuğun daha az televizyon izleyip daha çok kitap okumasını isteyen bir baba çocuktan istediğini aynı şeyi de kendisi yapmalıdır. Yani daha az televizyon izleyip daha çok kitap okumayı baba da tercih etmelidir. Çocuğu hata yaptığında vuran annenin çocuğuna vurmak kötü bir davranış demesi ne kadar inandırıcı olabilir? Evde devamlı eşine kızan bir babanın çocuklar aranızda iyi geçinin demesi hangi mantığa sığabilir? Sevgili anne babalar, bizler önce yapacağız, sonra çocuklarımızdan isteyeceğiz. Olumlu davranış geliştirmede kullandığımız beşinci teknik ise takdir etmektir. Genelde anne ve babalar çocukların olumlu davranışlarından ziyade olumsuz davranışlarını görürler ve bu davranışları düzeltmek için üstüne düşerler. Dikkat etmemiz gereken çocuğun olumsuz davranışlarından ziyade olumlu davranışlarına odaklanıp takdir etmektir. Mesela çocuk pazarda sözünüzü dinlemiş, hep elinizi tutmuş, yanınızdan hiç ayrılmamış ise sadece çocuğa aferin demek doğru bir takdir cümlesi olmayacaktır. Çocuğa pazarda elinizi bırakmayıp yanından ayrılmadığın için aferin oğlum sana, çok dikkatli davrandın derseniz çocuğun gelişimine katkı sağlamış olursunuz. Yani bizim için burada önemli olan çocuğunuzu övmek değil, ona devamlı aferin, harikasın, mükemmelsin demek değil. Çocuğun davranışını önemli olan takdir etmektir.
Tekrar ifade ediyorum. Önemli olan çocuğumuzu övmek değil, davranışını takdir etmektir. Genelde duyduğumuz bir cümle, sen çok akıllı bir çocuksun yerine bugün ben hatırlatmadan dişlerini fırçaladın, dişlerinin temizliğine özen gösterdin, mutlu oldum cümlesi yine çocuğun gelişimi açısından önemlidir. Ödül verirken çok dikkatli olmanız gerekebilir. Çünkü başta davranışı çocuğa alıştırmak için yapabiliriz. Ona uygun ödüller verebiliriz. Ancak çocuğa ödülleri sürekli verirseniz eğer, çocuk davranışı artık yapması gerektiği için değil, ödül için yapacaktır. Yani davranışı yapma sebebi maalesef dış kaynaklı olacaktır. Bu ise bizim önermediğimiz bir durumdur. Çünkü sonu rüşvete kadar gidebilir. Ödüllerin maddi olmasından ziyade manevi olması gerçekten çok önemli. Çocuğu takdir ederken anne baba kendi duygularını da belirtmelidir. Sofrayı çok güzel kurmuşsun, çok yardımcı oldun, teşekkür ederim gibi cümleler anne ve babanın duygularını ifade ettiği içten ve candan cümlelerdir. Sizler sabır içinde ve devamlı olarak söylediklerimi uygularsanız çocuklardaki davranışların olumluya döndüğünü gerçekten fark edeceksiniz. Çocuklar ile olumlu ve yakın bir ilişkiniz olması temennisi.